Evet, posta salımı, posta idmanları şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sultanbeyli Viaport'un oradan kısa mesafe salımları yapıyorlar. Hadi bakalım. 2, 3, aç. Evet arkadaşlar, postalarımızı saldık şu anda. Halen daha salıyorlar. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Abi tam da güneşte dönüyorlar kameranın önünde. <laughs> Var mı şaşıran?
Öndekiler şaşırdı. İki tane benden, iki tanesi benim.
Şunlar değil mi?
Evet.
Ötekiler takıldı mı?
Onlar girmez onlar. Başka ayrılan. Bak gördün mü? Havada bile dönüyorlar böyle.
Hemen ayrılıyorlar değil mi?
Ayrıldılar, gördün mü?
Seninkiler kopmadı hala ama.
Onlar hepsi birbirini biliyor.
Bir tanesi daha ayrılıyor onların içinden.
Yok.
Ey maşallah.
Yavrum benim be.
Maşallah. Maşallah. Hadi bakalım. İstikameti çiziyorlar yavaş yavaş. Hop bir daha. Abi görüntüye bak ya.
Daha dönmezler. Şimdi evlerini bulmaya uğraşıyorlar. Bir daha dönecekler. Ama rotayı çabuk çözdüler. Gittiler.